Evet arkadaşlar, az önceki videonun devamı. Az önce yanlışlıkla şey elimde yediğim için video silindi. Şu an onun devamını çekiyorum. Evet. Bastım ultiyi. Bastım ultiyi. Yes. Ah, atamadım ya. Olsun. Çok bir vardı, korktum orada. Diğer videoyu izleyemen izle, izleme Diğer videoyu izlemeyenler bu videonun devamı olduğunu anlamayabilir. Diğer videoda yine bu takım vardı hatırlıyorsanız. Yine bu takımla girmiştik. Az önce elim çarptığı için bir şey oldu. O yüzden kusura bakmayın. Kaçtım iyiden, kaçtım iyiden. Çok güzel kaçtım ama Supercell attırmadı golü. Aha, kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Korktu Tara. Tara benden korktu. Gel bakalım, daha çok korkacaksın. Dur bir topu almam lazım ya. Ha, topu almam lazım lütfen. Helal helal. Topu saklayın beyler. İşte bu. İkinci maçımızda da ikinci winimizi alıyoruz. Yeah. Yine tekrar oynaya basacağız. Daha çok kupa kasmak için. Evet, Barley'e de girerse tam yine takım alacağız. Evet, Barley'e de girdi. Önceki videodan hatırlayanlar için Demon'un biri adını söylemiştim. Şu anda var. Yani o da güzel videoydu. Onu da izleyebilirsiniz. Hadi bebeği, helal bebeği. Olsun bir, olsun bir. Ben de o ya. Sprout olmasa atmıştık arkadaşlar. Ve yes. At topu bana. Ya paslı oyna, passız oynayanı hiç sevmiyorum ya. At bana, at bana. Helal, helal. Taktik yapayım. Şöyle attım ya. Neyse. Evet. Ultiyle atacak kesin. Ultiyi attırtmayın. Attırtmayın. Helalsiniz. Helalsiniz. Aldım topu. Hadi bir. Bir tekrar sana. Koru beni bir. Ve gol mü geldi? Hayır. Hayır, gelemedi.
Evet, yine Crow gol atmaya çalışacak. Ben de, ben de. Sen kimsin dedim. Uf, uf. Çok güzel kurtardım arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi. Evet. Zehir öldüm ama çok güzel kurtardım. Hadi Barley. Helalsin, helalsin, helalsin. Git. Helal be. Bizim takım çok iyi. Evet bu arkadaşlar, bu video kısa olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Çok video çekemeyeceğim uzun. Yani bu diğer videonun devamı olduğu için beş dakika gibi yok. Böyle yedi dakika falan sürecek arkadaşlar diğer videoyla toplam. Bir sıfır olsa zaman az kaldı, çevirebiliriz. Ay yani zamanı oynayabilirdik de şu an oynayamayız. Adamlar kolay ulti dolduruyor zaten. O yüzden biraz sıkıntı. Evet, Barley'in ultisi vardı ama keşke kullanmasaydım. Evet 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 lütfen. yedi. Ha, bekleyeceğim. Bekleyeceğim ki. Evet evet, açıldı mı? Açıldı. Şöyle attım. Gol mü değil? Değil. Olsun olsun olsun. Evet, bana sal, bana sal. Helalsiniz. Helalsiniz. Ve yanlış yere kurtardı ve mükemmel bir gol attık. Üçüncü maçımızda da üçüncü winimizi aldık arkadaşlar. Aa, vallahi girmedi. Bakın girmedi vallahi. Olsun, bir ile de gelir. Evet arkadaşlar, son maçımızı yapıyoruz artık. Son maçta bakalım yenebileceğiz mi? Evet. Barley'den daha iyi bir karakter geldi Allah'tan. Hadi. B'sin sen. B'sin sen be. Helalsin. Sprout kendi kendine gol attırmadı. Dur ben sana şöyle hız basayım, git. Git sen git ya da ben gideyim. Bam. Attım mı? Yok. Cin kurtardı. Cin gibi gözleri var ha. Panter kafa. Ya bu Sprout bize çalışıyor. Bakın önümüzü kapattı. Az önce de o yüzden atmadı. <laughs> Takım saftirik biraz. Onların. Sen ölür müsün? Ölür müsün? Helal. Saldı bana kendine. Bir sen var ya. E-sporlusun sen. Hayır. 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 Canım az. O seksen altı canım kaldı arkadaşlar. Çok korkuyorum. Bir sen alama. Tara. Tara. Sen bir ölür müsün Taret? Sinirim bozuldu artık sana.
No problem, no problem. Ah, internet gitti arkadaşlar. Heh, geldi. Tamam. İnternet gitti ama. Olsun, top yine bizde. Hadi. Sprout öldü. Sprout öldü. Gol mü? <gasps> Neyse olsun. Gol. Net gol. Bir. Bir. Tara ver bir. Tara ver bir. Evet arkadaşlar, biraz sıkıntı yaşadık az önce. İnternet gidip geliyor. Ya Tara öldü mü? Olsun olsun. Ben onların canını azaltamadım ya. Of. Evet, Cin geliyor. Cin geliyor. Evet, öldürdük Cin'i de. Bas, ultim açılsın. Ultim açılsın. Helal. Helal. Canım az ama ya. Gidemem. Canım azdı çünkü. Uzatmada belki gene alırız. Cin çekti ama beni hatta yaptı diyecektim. Ultisi var ama ya. İnşallah yemeyiz. Ha, yedik bile. <gasps> Helalsiniz. Helalsiniz bizim takım. Evet, bana sal. Ben alayım, ben alayım. Ben aldım topu. Haydi. Haydi çocuklar, haydi. Ultim açıldı Allah'tan. Ya oğlum, ultim vardı ya. Keşke bana salsaydı topu. Aha. Yemeyin onu. Yemeyin onu. Yemeyin onu. Helal. Helal, çek topu. Hayır. Olsun ya. Evet arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğendiyseniz like ve abone atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşürüz. Bay bay.